Merhaba arkadaşlar, Sevgi Evi'nden merhaba. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle maranta, yani diğer adı dua çiçeği olan çiçeğin ekimini, bakımını, sulamasını ve e, fideden maranta e, yani dua çiçeği nasıl yetiştirebiliriz onlarla ilgili e, bilgiler paylaşacağım. Şu anda dışarıda yağmur yağıyor. Yağmurun sesini de duyabilirsiniz. E, fırtına var. Fırtınanın uğultusunu da duyabilirsiniz. Balkonda dış çekim yaptığım için bazı sesler videoya karışabilir. E, bunun için şimdiden özür dilerim. Marantalar, dua çiçekleri, e, bu isim nereden alıyorlar arkadaşlar? Dua çiçekleri gündüz yapraklarını açıyorlar. Akşamları ise yapraklarını çok güzel bir şekilde uyku çiçeğinde olduğu gibi, uyku yoncasında olduğu gibi kapatıyorlar. Gökyüzüne doğru uzatıyorlar ve e, sanki dua eder, yakarır gibi bir şekil alıyorlar. Bu şekli gözlemledikleri için, bu şekli e, analiz ettikleri için insanlar bu çiçeğe e, dua çiçeği ismini koymuşlar. E, Maranta ismini de bunu e, keşfeden, e, bulup getiren e, kişinin e, soyadı. Soyadını aldığı için Maranta, Maranta ailesi e, olarak e, geçmiş ve o isim verilmiş. E, tropikal bir bitkidir. Bu da diğer bitkiler olduğu gibi e, bakımı e, nasıl olmalı, sulaması nasıl olmalı, toprak seçimi, bunlarla ilgili de bildiklerimi sizlerle paylaşıyorum. Şu anda paylaşmak istiyorum. Birincisi toprağı torflu, solucan gübreli, humuslu, geçirgen ve bitkiyi besleyecek düzeyde bir toprak olmalı. Çünkü bazı bitkilerde çok aşırı derecede toprağın besin değeri yüksek olduğunda bitkinin köklerini yakabiliyor, zarar verebiliyor. Ama marantalarda öyle bir sıkıntımız yok. Güzel bir şekilde bitkiye enerji verebilecek, besleyecek ve bitkinin biyolojik ve kimyasal ihtiyaçlarını karşılayacak topraklar onun için çok sağlıklı oluyor. Torflu toprakları seviyor. Yalnız sulama yaparken eğer torf oranı fazlaysa lütfen toprak kontrolü yaparak sulamayı yapalım. Çünkü torf suyu tuttuğu için çok fazla uzun süre toprakta su ve nem kaldığı zaman bitkinin kökleri zarar görebilmekte. Sulamasını ise nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Sulamasını da söylediğim gibi kontrollü bir şekilde toprağını kontrol ederek yapıyoruz. Yazın daha çok sık su verebiliriz. Kışın sulamayı ayda bir bile yapmanız yeterlidir. E, toprağın iyice üstünde böyle kurumuş bir görüntüsü oluştuktan sonra sulama yaparsanız Maranta bundan çok hoşlanıyor. Sanki yeniden doğmuş bir ya da yeniden canlanmış gibi çok büyük efor ve enerjiyle daha hızlı bir şekilde büyüme yapmakta. Yerini nasıl konumlandırabiliriz? Direkt güneş ışığını sevmiyor. Direkt güneş ışığı aldığı yerlerde marantalarda yapraklarında form bozukluğu, çürüme, uçlarında sararma ve kuruma oluyor. Bunun dışında nemi çok seviyor. Nemli ortamı seviyor. Nem onun çok hoşuna gidiyor. Nemli ortamlarda bulunduğu yerlerde de çok harika bir şekilde gelişimini sürdürmekte ve büyümesini devam ettirmekte. Nemin düşük olduğu yerlerde yaprak uçlarında sararma ve kurumalar başlıyor ve e, açacağı yeni yaprağını şurada gördüğünüz gibi, şuradaki gibi açacağı bu yeni yaprağını açmadan ucunda sarartı ve kurumalar olarak açabiliyor. Onun için eğer yazın kaloriferler, şey kışın kaloriferleriniz fazla yanıyorsa ve nem oranı düşükse kaloriferlerin üzerine kavanozlarla, e, metal şişelerle ya da e, kullandığınız salça kutularıyla sular koyabilirsiniz, suluklar takabilirsiniz. E, çünkü bazen suluklar e, yetersiz kaldığı e, anlarda marantaların e, yapraklarında e, nem olmadığı için kurumalar çok hızlı bir şekilde başlayabilir. Onun için kalorifer peteklerin üzerine bir ya da iki yere e, küçük kavanozlarla ya da plastik şişelerle ya da metal şişelerle e, su koymanız onun sağlığı açısından e, çok faydalı oluyor. E, köklendirme işlemini nasıl yapıyoruz? Şu anda köklendirme işlemini yaptım. E, köklendirme işlemini ise arkadaşlar kesinlikle yapraktan köklenmiyor. Yapraktan köklendirmeye çalıştığınız zaman beden, e, kes, yaprak bedeninde çürüme oluyor ve büyümüyor. Yapraktan e, köklendirmek yerine şurada elimde gördüğünüz gibi şöyle bir kök e, bitki sapının olması lazım yaprak üzerinde. Bu şekilde küçük bir fide ya da fidan alırsanız, suda bekletirseniz aşağı yukarı yirmi yirmi beş gün içerisinde köklenmesini sağlıyor. Toprakta da köklenmesi çok kolay oluyor. Aynı şekilde alıp şu şekilde en azından şu kadar bir bitki kökü olması lazım, sapı olması lazım. Onu direkt toprağa ektiğinizde ve aralıklarla toprağı nemlendirdiğinizde bitkiniz hemen köklenip gelişmekte ve dikime hazır olmakta. Şu anda benim bitkimin şu kenarlarında, şuralarda arkadaşlar kurumalar var. Bunun sebebi ben kaloriferlerin üzerine koyduğum su bitmiş. Çok az kalmış. Kontrol etmeyi unutmuşum. O nedenle bitki suda olmasına rağmen kenarlarında kurumalar başlamış. Yapraklarını da şu şekilde açıyor arkadaşlar. Boru şeklinde açıyor. Böyle diğer şeyler gibi böyle açık yaprak açmıyor. Böyle kıvrık ve boru şeklinde açıyor. Yaprak belli bir forma geldiğinde şurada olduğu gibi kendiliğinden açılıp taze bir yaprak çıkıyor. Bu şekilde oluyor. Sudayken yaprağını da açtı. Şu anda dikimini yaparak onu toprağıyla buluşturacağız ve daha sonraki aşamalarında yine sizlerle paylaşacağım. Ee, söylediğim gibi e, marantalar yani dua çiçekleri, e, dikimi bakımı kolay olan fakat nem ortamı, e, o nemli ortamı seven, e, aşırı güneş ışığına maruz bırakılmaması gereken, e, yazın e, pencere önüne koyuyorsanız güneşe çok fazla maruz kalıyorsa daha e, arka bir kısmı almanız bitkinin sağlığı açısından çok faydalı olur. Kışın biraz daha yakına koyabilirsiniz. Çünkü yakıcı ve direkt güneş ışıkları gelmemekte. Yerini siz kendinize göre, evinizdeki ortama göre ayarlayın. Kesinlikle yakıcı güneş ışığına ya da fazla sayıda direkt güneş ışığına maruz bırakmayın. Bıraktığınızda bitkide söylediğim gibi kayıplar oluşabilir. Susuzluğa dayanıklı, yani uzak bir yere seyahat ediyorsanız tas şeyinin saksının altına bir tas koyarak, çok az bir su koyarak onun yaşamasını sağlayabilirsiniz. Yani bitki dayanıklı bir bitki. Onu öldürmek için çabalamazsanız ya da o şekilde bir şey yapmazsanız, direkt güneşin önüne koymazsanız, aşırı sulamazsanız ya da e, bitkinin katlanamayı dayanamayacağı bir ortam oluşturmazsanız bitkiniz uzun süre yaşar ve sık sık ve arka arkaya da yaprak açar. Şu anda dikimini de yapalım. Şöyle ben toprak hazırlamıştım önceden. Bu toprağımızda neler var? Ee, solucan gübresi, humus, torf ve diğer bitki besinlerini içeren bir toprak. Şimdi bununla biraz, evet, şu kadar şimdilik yeterli. Bitkimizi alıyoruz. Dik bir şekilde tutuyoruz. Şöyle.
Bitkimizin dikimini tamamladık. Suyunu da veriyoruz. Can suyunu. Dikim işlemimiz bu kadar. Beni izlediğiniz için ve burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Hayırlı ve sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı, paylaşmayı ve tavsiye etmeyi, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. İyi ki varsınız.